Biz Altıeylül ilçesi Konakpınar Mahallesi'ndeyiz. Burada gençlerimizin kullanımına yönelik yaklaşık altı dönüm alan üzerinde e, hobi alanları, oyun alanları, iki adet amfimiz ve bir adet tadilat yaptığımız idari binamızla beraber ekiplerimiz zorlu hava koşullarına rağmen çalışmalarını sürdürmekte. Kısa zamanda faaliyetlerimizi tamamlamayı planlamaktayız.
Bir gün Yücel Başkanımız geliyor burada, bu harabeyi görüyor. Diyor ki bunları toparlayalım. Allah razı olsun. A'dan Z'ye üç tane dershane. Bu okulumuz. Alt tarafta Şehit Erbu Serpan Ortaokulumuz. Karakolumuzda da durulmaz halde yıkım raporu alınmıştı. Karakolumuzda yıkılmasını istemedi. Bu okullarımız olsun. Bu spor kompleksi olsun. Karakolumuz olsun. Allah razı olsun. Gün yüzüne çıkardı. Halkımıza da güzel bir hizmet. Çok mu çok teşekkür ederim.
Eski hali viranelik bir hale gelmişti. Tamir yapıldı, yenilendi, çok güzel oldu. Yaşanılabilecek, durulabilecek bir hale geldi. Yani muazzam bir çalışmamız var. Yani.